Selamlar arkadaşlar, Undertale Yellow Genocide'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yaklaşık bir aydır video çekmediğim için ne yaptığımızı unuttum desem yalan olmaz ama biz yolumuza bakalım. En son burada save almışız. Buradan nereye gidiyorduk onu zaten unuttum. Ben ana yolu zaten unuttum. Aa, bunlar vardı. Haritacı isteyenler yine harita istiyor mu? Ama beklenmedik kimse yok. Belki de bu gece iyi fikir değildi. Aa, harita istemiyorlar. Hayır. Bu balayı yere pişman olmaya başladım. Güven vermiyormuş. Ben bunu karıma söyleyemedim çünkü onu sadece üzerdi. Oğlum harita istiyoruz bunlar ya. İstemiyorlar şu an. Ulan. Aa, canavar. <laughs> Canavar. Vuramadım ya. Vurmayı unutmuşum. Hop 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 hop. Adam üstümde Tetris oynuyor birader, bu ne? Of. Allah be. Allah, ıskaladım ya. Hocam başka silah yok mu ya? Bana şöyle bir AWP falan verin ya. Allah. Hop. Tamam, süper. 20 TP ve 5 altın. Acaba benim şey yapmam gerekiyor mu? Burada kasılıp canavar öldürmem gerekiyor mu? Böyle bir şey var mı? Burada sandık var. Sandığın üstüne çıktım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Mısır şekeri yama. Yamayı koyacağız galiba. Bende şu an ne var? Bir tüy, plastik mermi. Evet, onu koydum. Sorun yok. Tamam, ben buradakileri bir öldüreyim. Hop, Allah seni. Hatırladığım kadarıyla Undertale gibi hani tamamını öldürünce ama kimse gelmedi yazmıyordu. Oda oda yazıyordu sanki. Bu odadakileri öldürünce bu oda bitiyordu falan. Öyle bir şey olması lazım. Of, ne vurdum be. Blobi ne diyor bize? Bir şey diyor mu? Öldüklerim hakkında mı düşünüyordun? Ne söylediğini inan hatırlamıyorum. Bir aydır girmiyorum <laughs> oyuna. Yeni karar verme sürecine saygı duysam da acele eder misin? Burası çok soğuk. Aslında tam böyle en merkeze vursam acaba iki vuruşta ölür mü ya? Vuramıyorum ama. Allah, vuramıyorum abi, ıskalıyorum. Yok yok. Böyle tam kırmızı çerçeveyi ya. Ay, sanki ben geçen videoda iyi vuruyordum ya. Oraya da vurabiliyordum. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Kardeşim bitmiyor be. Allah. Aha 36. Ne 36 ya? 45 falan beklemiştim. Aha, bitti. Tamam. Burada da vardı galiba farklı elemanlar. Ama onlardan bir kere geliyor da olabilir. Bir gezeyim. Yo. Valla ben anlamadım bu şey mantığını ya. Genocide mantığını. Ama sorun yok, hallediyoruz bir şekilde. Ah, ucundan kalıyor ya. Aha, 7 seviye olduk. Ben gezeyim şöyle. Ya ıskaladım. 45. Oha. Martlet fight'ını bu arada çok merak ediyorum. Undertale gibi fight olmayabilir gerçi de vardır bence bu oyunda. Çünkü Dave fight falan attık yani. O olmasa Dave'i hiç koymazlardı.
Bence. Aa, Martlet. Burada bulmaca hazırlıyor değil mi? Bulmacayı yeniden ayarla. Tamamdır. Tu, tu. Ne oldu be? Du, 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 du. Böyle bir şey olmamıştı sanki. Birkaç kılıma daha dayanabilir. Bu benim için yeterli. Sonraki durak Çam Balığı Hanı. He, olmuştu galiba, evet. Şimdi hatırladım. Bakalım şu bulmacayı hemen halledelim. Allah, yapamadım. <laughs> Hemen hallediyorum. Notta bir değişiklik var mıdır diye bakmak istiyorum ama bence yoktur ya. <laughs> Aşırı uzun bir not. Ayda. Niye olmuyor ya? Heh, tamam. Aa, burayı da bitirdim. O zaman yolumuza gidelim. Sonraki durak Çam Balığı Hanı. Birini bir yerden kaçarken gördüm. Onu takip etmek istiyordum ama yapamam. Korkuyorum. Oğlum bu böyle değildi. Abo. Flowey? <laughs> Galiba biraz tozlanmış yerler. Ya çıkardı olabilir. En azından diğer herkesin düşüneceği şey budur. Ulan Flowey. Gerçi sen kimsin ya? Aa, canı azmış gerçi, ben vuramadım. Ben bu elemanı da halledeyim. Bu ikili zor be. İkili yapmayalım hocam. Vay be, gerçekten ciddiymişsin. Ne kadar oldu? 15 mi 16 mı? Oldukça etkileyici. Sen sayıyor musun ya? Aa, bu da bitti. Bunu bitirdiğim için mesela acaba. Aa, Mo var burada. Mo. Bu da ne? Yeni bir müşteri mi? Müşteriden daha beter olabilirim Mo, haberin olsun. Bam. Ben kim miyim? Kayda değer biri değilim. Sadece gelmiş geçmiş en kıyak satıcıyım. Ben Mo. Bu kapıyı almaya çalışman tek bir anlama gelebilir. İlaç gibi leziz. Küçük bir şey arıyorsun değil mi? Tabii ki arıyorsun, seni gibi tanırım. Bu içeceği ister misin? Hayır. Tabii ki de istemezsin. Sen ve ben. Burada ikimiz de aynı fikirdeyiz. Bu şey iğrenç. Kimse bunu istemez. Sıvılar mı? Çok eski. Katılar mı? Daha da eski. Güncel ve devrimci olmak en moda şey bende. Önceden sıvı olan katılar. Yani dondurma galiba. Aslında alabiliriz ha. Zaten 15 altın, ben herkesi kestiğim için aşırı para gelecek bu şeyde. Ilık alayım bir tane. Bir de hocam sıcak alabilir miyim? Eyvallah. Eyvallah. Abi bizim yol neredeydi? Bizim yol Mo'nun yanından gidecektik galiba değil mi? Aynen. Aha, gel bakalım. Burada Bilge Külah. Seviye atladım. <laughs> 24 TP 7 altın. Yukarıda mıydı bizim yol? Ha, evet. Artık postamız da var. Bir dakika. Tanıtım mektubu okuyalım. Okumada olmasın. Abo, bak bak müzik gitti yine. Bu ne lan, ne oluyor? Dın, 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 dın. Galiba kendimden geçtim. Geçeceksin birazdan, haberin olsun. Bu kadar kaba olmana gerek yok. Peki o halde. Bence bitmek üzere diyecektim ama kimse gelmedi. Hiç görmediğimiz yaratıklar var. Ben fazla mı erken kesiyorum yani, böyle yapmamam mı gerekiyor? Birkaç tane görmedik sanki hiç. Aa, siz niye kaçmadınız? Artık hava, müzik çalmak fazla depresif.
Umarım herkes iyidir. <laughs> Umarım iyidir. Sıcaklıktan mı atmosferden bilmiyorum ama hava cidden soğuk. Acele etsen iyi olur. Şimdi Undertale'da buradan istediğimizi çalabiliyoruz. <laughs> Burada da çalabiliyoruz. 60 altın ne abi? Alalım, ne istediğimizi alalım. Çambalı rozeti alalım. Kurabiye alalım. Bunu alalım, bunu alalım. Çal kardeşim. Şu rozeti takalım biz. Eskiyi de şuraya koyalım. Martlet var değil mi şimdi? Bakalım Martlet'ta ne yapacağız? Burada farklı bir tür yaratık geliyordu. Gelmeyecek mi şimdi? Galiba gelmeyecek. Evet, gelmeyecek. Acaba şey mi yapsam ya? Galiba daha mantıklı olacak. Şimdi oyunu bildiğim için nerede map'in biteceğini biliyorum ya. İşte o bölgenin sonuna doğru şey yapılabilir. Mesela burayı gördüğümde başlayabilirdim milleti kesmeye. Aha, hazır mıyız? Galiba Martlet direkt buradaydı. <laughs> Evet abi, evet. Hadi bakalım. Aman tanrım. Arkadan bırakıldın. <laughs> Aa, beni şey sanıyor. İsmini alabilir miyim? Sakinler listesinde değilsin. Şey. Bu zorlu bir durum. Nöbet yerinden ayrılamam. O kötü kişi buraya gelene kadar bekle. Bu olaya neden olan baş belası bilirsin. Ama senin diğerlerini bulman için yalnız bırakamam. Sen bir çocuksun. Asla bir şey yapamam. Şuna ne dersin? Hızlı olup diğerlerinin yanına ulaşacağız. Sonra da buraya geri döneceğim. Kimse bilmeyecek, tamam mı? Hazır mısın? Hey, ne yapıyorsun? <laughs> Şu an savaşmaya gerek yok. Eğer onlara yetişmek istiyorsak yola koyulmalıyız. Mart'ın kafası karışmış görünüyor. Özür dilesem ne olur? <laughs> Ne diyorsun böyle? Bu senin suçun olamaz. Öyle bir şey senin yapma imkanı yok. Sen bir çocuksun. Gözleyelim mi de <laughs> alığın teki. Aynı şey diyor. Ah, işimiz uzun. Tabii ki demek böyle olacaktı. Oo, bu ne? Tamamen aynı değilmiş. Allah. <laughs> Biliyor musun? Ada saldırışını neredeyse mutluyum. Eğer bekleseydin diğerlerinin nerede olduğunu söyleyebilirdim. Ama onları asla bulamayacaksın. Ben bulurum, sen merak etme. Allah, iyi kaçıyordum ya. Bu koca şey sadece trajedi. Ve en üzücü kısmı da buna hiç gerek olmaması. Canavarların sevgi, umut, merhametten oluştuğunu söylerler. Bir dakika beklemeden sana yardım etmeyi kabul ederdik. Aslında doğru ederdiniz ama Allah, onu görmedim. Ama sen bunu anlamazdın. Sen bir canavar değilsin. Senin ne olduğunu bilmiyorum. Ve korkarım ki olduğun şey çok daha kötü. Sahip olduğun o şapka seni ele veriyor. Tepeden tırnağa bir insansın. Bu ne? Böyle bir şey yoktu. Hocam Dodge Machine ya. Hop. Oğlum bayağı canı var ya. Senin türünden nefret etmiyorum. Orada bir yerde iyi insanlar olmalı. Ya da en azından birazcık akla yatkın insanlar. Onlardan biri olmanı ummuştum. Allah Allah Allah. Ama bu zor ya. Ben bunu yapamıyorum. Ben bunu yapamıyorum. Yapamıyorum. Tamam kardeşim. Tam da öğrendim diyordum ya. Oğlum bak. Kurabiye yiyeyim. 20 can. Abi o ne oluyor?
Bu nasıl saldırı oğlum? Allah Allah ya. Bayağı azimlisin ha. Şansa bak, ben de öyleyim. Allah belanı senin, bu ne? Çakma Sans. Anam anam anam. Undyne'la Sans'ı birleştirmiş oğlum, bu ne? Allah belanı senin ben. Senin. Evet, düşündüğüm doğruymuş. Hatırladım daha doğrusu. Burada yeni mermiler vardı. Tamam. Artık buz sıkacağız herife. Başka yemek bulabileceğimi sanmıyorum da. Mermiler iyidir herhalde. Yani 40-40 zor gibi. En azından daha fazla vuralım, belki geçeriz. Ama alışık değilim. Alışsam aslında şu oyuna hani geçerim de yani. Şu plastiği koyalım. Save alalım. Tamam, şimdi gel. Gel sen gel. Böyle deneyelim bakalım ne olacak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? 54. Ama vuramıyorum galiba. Bir dakika, anlamadım ki. 54. Tamam, anladım biraz. Tamam, kritik atıyoruz. 58 falan vurduk. Güzel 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 güzel. Ha, bunda şimdi şöyle Flappy Bird gibi uçabiliyormuşuz abi. Bunda ama nasıl yapacağız? Uçamıyorum ben. Ben ona bakmıştım. Bunu nasıl yapıyorum? Uçamadım ki abi. Nasıl yapacağız onu? Spamladım ama uçmadı. Şimdi şu gelecek. Bu zaten burası kolay. Tamam, bu da hallettik. Buna da bir şöyle şöyle yaparsam yeme ihtimalim bayağı düşük. Ama yerim ben. Ha, bunu ölürüm ben. Ha, bunu ölürüm. Ha, bunu da geçersem belki bir umut. Ama bunu geçemiyorum ben ya. Peki abi. Ne atacak? Aa, bunu atacak. Aa, çok iyi. Ay, vuramadım. Yo, 56 vurmuşum. Tamam, sıfırladı şu an. Şu an oraya bir daha gelmeden geçebilirim belki. Şu beni alta ittirdiği saldırıya gelmeden geçmem lazım. Tamam da kaç vuruş kaldı ki abi? Hadi. Bitiyor. 58. Bir vuruş. Burada ölürsem oyunu vallahi kapatırım. Küserim Undertale'a. Mınake. Ölmedi lan. He, kazandın. Saldırmayı bıraktım. Sen lütfen silahını indir. Teşekkürler. Soluk sola. <laughs> Ben de. Kitabımda diyor ki taksisel geri çekilme utanılacak bir şey yoktur. Bunun ne için gerekli olduğunu asla emin olmadım ama bence <laughs> şu an tam zamanı. Of. Beladan kurtulmadın Clover. Yalnız olmaya karar vermediğin sürece Kral Muhafızları seni bulacak. Bu ben ya da benden çok daha fena birisi olabilir. Hayda. Bu andan itibaren hayatın nasıl ilerleyeceği sana kalmış. İnsanların sana ne öğrettiğini bilmiyorum ama senin yaşlarında bir çocuk şiddet tarafından yozlaşmamalı. Lütfen seçimini yap. Dikkatli yap. Burada bir şey var mı? Of. Valla şu an nabzım 250. Hani gündü ama. Tebrikler dostum. İlk kral muhafızını yendin. Gerçi nasıl hademe olmaktan daha yüksek bir role sahip bilmiyorum. <laughs> Hayda. Yine de onun hakkını vermeliyiz. Bu boss bu soğuktan kurtulma şansın gibi görünüyor. Eğer bu akıntıyı takip edersen farkına bile varmadan kendini sıcak bir yerde yerlenerek bulabilirsin. Şu an harcanacak zaman yok. Görüşürüz Clover. Save? Save yok mu? Ya ben burada çıkmayı düşünüyordum. <laughs> O zaman bota da bineceğiz. Bot nereye götürecek bizi?
Kayıt 1,5 saat oldu ya. Ben niye bu kadar uğraştım bu fight'a? Ya bir saate o yeni silah bulmadan uğraştığım için bence normal. Böyle bekleyeceğiz. Evet, yine aşağı düşeceğiz büyük ihtimal. Evet. Eğer Clover, bunun için üzgünüm. Sonraki adımda nereye gideceğine karar vermekte pek iyi değilim. <laughs> Sal ama tarafından kurulmuş bir tuzak olmalı. <laughs> Ama onu kurnazlıkla alt ettim. Etkilendim. Yine de bayağı hırpalanmış görünüyorsun, sana yardım edeyim. Teşekkürler Fluffy. Ben şahsen gerçek anlamda çok yorulduğum için bu videoyu şu an burada <laughs> bitirmek istiyorum. Şu an nabzım 250. Valla Martlet da ölmedi zaten. Bir daha karşılaşacağımıza yemin edebilirim ama kanıtlayamam. O zaman buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.